Odamıza yerleştik. Çamaşırlarımızı yıkamaya attık. Şimdi Krško merkeze doğru gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Biraz alışveriş yapacağız. Sabah kahvaltısı için de bir şeyler alacağız.
Günaydın.
Bakıyorum da menü yine sağlam.
Böyle buzdolabı alınca
Evet. Dün yiyemediğimiz kadarını değerlendirdik. <laughs>
onlu yumurta aldık. Altılı taşıma şeyimiz var. Dört yumurtayı birden kırdım. Bakalım yiyebileceğiz mi?
Yeriz yeriz. Çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Sarımsak kokusunu aldın mı?
Aldım. <laughs>
Sarımsak tozu koydum.
Hmm, burada da salata var. Yine salata var. Çay var, peynir var, muz var. Ve menemenimiz var.
Menemen değil ya.
Ne bu, omlet mi? <laughs> Omletimiz varmış.
Omlet.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz, Bled'e gidiyoruz.
Bled'e gidiyor. Senin montunun rengine ne olmuş öyle? Mavi olmuş sanki. <laughs>
Beraber yıkadık da. Bunların mavisi buna geçti.
Demek ki renklilerle beyazları bir arada yıkamamak lazımmış, değil mi?
Bedelini ağır ödedik bu öğrenmenin.
Neyse, böyle de şekil durmuş ya. Biraz değişiklik olmuş.
Oldu, ne yapalım?
<laughs> Bye bye M C Krško.
<laughs>
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz buradan. Her şey çok güzeldi. Çok konforluyduk. Tüm ihtiyaçlarımızı karşıladık.
M C Krško, thank you for everything.
Yenilendik. <laughs> Burayı anlatsana biraz.
Çok güzel. Huzurlu.
Neredeyiz?
Bled değil.
Sonunda geldik.
Yani. Yani biz şu an huzurlu bir yerindeyiz. Muhtemelen çok kalabalık <laughs> karşı taraf.
Evet, karşı taraf sahil.
Şu an ama çok huzurlu. Çok beğendik burayı.
Sakin, sessiz. Biraz daha manzaranın keyfini çıkartıp devam edeceğiz. Su, ne arıyorsun orada?
Dur ya.
<laughs> Nasıl çıktın oraya? Çabuk in oradan.
Ya sen beni rezil etmek için mi çıkarttın bunu?
<laughs> Şuralardan tırmana tırmana gitti oraya.
İyi hadi çek.
Ne çekeyim?
Fotoğraf.
Çekiyorum.
Bırakıyorum elime.
Tamam, bırak.
Bled Kalesi'ndeyiz. Blejski Grad. Bir kaleyi gezelim dedik. Akşam oldu saat. Kalacak yerimiz hala yok. Nerede kalacağımızı bilmiyoruz. En azından kaleyi gezelim, belki Bled'den ayrılırız diye düşündük. Çünkü Bled'i gördük zaten. Bir tek kalesi kaldı. Başka da burada yapılacak bir şey yok. Şu an kalenin önündeyiz. Kişi başı öğrenci yedi euro, tam on bir euro.
on bir euro.
Çocuk da beş euro. Biz kalelere girmeyelim dedik. Çünkü hani mağaralara falan girmek zorunda kalıyoruz. Dışarıdan bakamıyorsunuz.
Hemen hemen hepsi aynı.
Kale manzara oluyor genelde.
Kesinlikle katılıyorum.
Bled'in manzarasını da biz herhangi bir yerden de görebiliyoruz.
Şuradan bile gözüküyor. Kapısındayız şu anda. Bled'in manzarasını gayet görüyoruz.
Evet, Bled bu arada buz devrinde oluşan bir gölmüş. Onu öğrendik kaleyi araştırırken.
Hı hı.
Bu arada kaleyi araştırdık, hiçbir şey çıkmıyor. Wikipedia'da bile bir şey yazmıyor. İçeride çok bir şey olduğunu sanmıyoruz. O yüzden devam ediyoruz.
Devam edelim.
Az önce oradaydık. Şimdi buraya geldik. Karşıya geçmenin bir yolunu bulduk. Nehrin kenarına inmeye çalışıyoruz. Bu yol iniyor. Kampa uygun bir alan varsa motoru buraya sokacağız. Çünkü güzel bir yol değil. Biraz riskli oluyor böyle yollarda sürmek.
Adamın evi de güzelmiş ama manzaraya bak.
Evet, güzelmiş. Orada da bir çift tulumları giymiş, suyun içine girmiş. Balık tutuyor. Gerçekten çok fazla balık var. Çok güzel bir alan bu arada. Buraya kamp kurma kararı aldık. Motorumuzu getireceğiz. Aşağıda çeviremeyeceğimiz düşüncesiyle Berkay şu anda geri geri inmeye çalışıyor. Biraz daha, evet. Tamam, oturdu. Durdu mu?
Belki taş koyarsak daha iyi olur.
Var mı taş?
Şurada bir sürü taş var yerde.
Şunları al. <laughs> Var da yani düz var. Tut şunu da.
Her yer taş. Şu bak şu.
Hayatımız böyle geçiyor.
Evet o.
İyi mi? Allah. Dur bak ne yapacağım.
Tamam durdu.
Durdu mu?
Tamam durdu.
Tamam.
Artık hava kararıyor. Yavaş yavaş. Biz de bugün yemek yememe kararı aldık. Az önce yemiştik zaten. bir iki saat önce.
Hatta yemeğimize başladık.
Evet, başladık. Sonra dedik ki yapmayalım bunu, boş ver dedik.
Pırasalarımızı yıkadık falan. Çünkü ikimiz de tokuz.
Ziyan olacaktı. Bir de boşuna uğraş.
Ama bir sanki şey böyle çadırı kurduk hadi yemek yapalım.
Evet, artık standarda bağlamış yani, böyle zorunluluk gibi.
<laughs> Rutin. <laughs> Aç olmasak da.
Sonra dedik ulan biz aç değiliz, niye yemek yapıyoruz?
<laughs>
<laughs> Dedik en azından bir de meyve yiyelim. Yemek yoksa meyvemiz var.
Muzumuz da.
Muz da var şurada.
Zaten standart muz şeftali, muz nektarin.
Ayrılmaz ikili.
Bazen armut da elma da falan yiyoruz.
Ekşi elma bulunca yiyoruz da ekşi olmayınca yiyemiyoruz.
Herkese günaydın. <laughs> Şimdi çadırımızı topluyoruz. Kahvaltımızı gölgeye kurduk. Orada yapacağız bugün. Şu aşağıda toprak bir alan var ya, orada kaldık. Şuradaki sandalye kılıflarımız falan ıslanmıştı son yağmurdan sonra. Onlar kuruyor. Berkay çadırı topluyor. Ben de kahvaltıyı hazırlıyorum. Tek tek işte böyle taşıyorum her şeyi. Taşıdım, şu an bitti. Size şundan bahsetmek istiyorum. Hiç yumurta yemiyorduk biz. Yaklaşık üç keredir falan yemeye başladık. Çünkü yumurta taşımaktan korkuyorduk bu kabı yanımıza almamıza rağmen. Daha önce yumurta kaplarımız vardı. Fakat onlar hep kırıyordu yumurtaları ya da deliyordu. Bir şey yapıyordu yani. O yüzden güvenemiyorduk. Zaten motosiklette yumurta taşımak demek hayal gibi bir şey yani. <laughs> Bu kabı denemeye ancak turun yarısında cesaret edebildik. Yani o da biraz şeylik oldu.
Poşete koyarak.
Korktuğumuz şey, evet, korktuğumuz şey yumurtanın top case'e akması. Aslında ne olacak yani? En fazla ne olabilir? Bir dene yani. Denemedik. Sonradan denedik. Baktık hiçbir şey olmuyor. Şimdi ilk defa bu kadar uzun süre denedik. Göstermek istiyorum.
Yumurtalar tam iki yüz kilometredir bizimle beraber.
Ve nasıl bir iki yüz kilometre biliyor musunuz? Şu yolu falan indi yani.
<laughs>
Gerçekten motosiklet için üretilmiş gibi bir şey.